Hanımefendiler, beyefendiler, günlerden çarşamba ve Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın üçüncü günü başlıyor. Bugün mutlu ailesiyle emeklilik hayatının tadını çıkartan aslen Manisalı yarışmacımız Ayşe ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz. Ayşe'cim bütün sülaleni getirmişsin.
Daha çok da getiremedim Gürbüz.
Burada kimler var?
Görümce.
Sadece görümce mi?
Ben.
Hiç kalmıyor bir yerden.
Türkan Hanım.
Evet.
Adınızı yazdığınız kolyeniz sizin gibi ışıl ışıl maşallah. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Ben de çok iyiyim. Yalnız bu kadar insan varken neden hemen görümce dedin?
O da yetişti çekime. Yine o, yine o.
Ta Bingöl'lerden geldi buraya.
Yine o, yine o.
Davet üstüne geldim.
Görümce de görümce yalnız. Çok da şık.
Teşekkür ederim.
Aslan gibidir görümcem. Arkamda her yerde, her yerde.
Sanki buradan bir davete gidecek gibi. Kıskanıyor musun yoksa?
Asla. O beni kıskanıyor.
Türkan'cığım kim kimi kıskanıyor?
Bence birbirimizi kıskanmıyoruz.
Çok ikimiz de yapıyoruz arada.
<laughs> Biz abla kardeş gibiyiz aslında. O işin esprisi gelin görümce esprisi.
Evet.
Ama biz abla kardeş gibiyiz.
Onun yanında işte.
Vallahi harika bir enerjiniz var. Ayşe'cim hadi beni bu güzel ailenle tanıştır.
Evet. Oğlum Yüksel.
Yüksel'cim hoş geldin.
Görümcemin kızı, bir tanem kızım Elif.
Elif'cim.
Eşim Özkan.
Özkan Bey.
Kızım Ceyda.
Merhaba.
Aa, doktor olan.
Doktor kızım Ceyda.
Ceyda'cığım nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çalışmaya başlamışsın galiba.
Başladım, çalışıyorum.
Hayırlısı olsun. Bütün ailen sana destek olmaya gelmiş, ne güzel. Özkan Beyciğim, Ayşe iki gündür eşim de eşim diyor, başka bir şey demiyor. Kaç yıllık evlisiniz?
Vallahi saymadık ya, bilmiyorum ya, çok uzun yıl oldu ya.
yirmi yedi yıllık hayat, yirmi yedi.
Belli bir süreden sonra sayılmıyor.
Biz ortaokulda tanıştık.
Nasıl ya?
Tabii ortaokul sonunda ben lise birdim. Oradan sonra saymadık artık yani kaç oldu, devam ediyoruz.
Nasıl devam edeceğiz Gürbüz? Sonsuza kadar bir sonsuzluk işaretini koyduk.
Söz verdik, sonuna kadar artık saymıyoruz yani sonu. Sonu kötü yani.
Saymıyorum.
Evlilik yıl dönümünüzü biliyor musunuz?
dokuz Ağustos.
Doğru mu?
Evet doğru.
Peki Ayşe'nin doğum günü?
on altı Mart.
Özkan Bey'e kocaman bir alkış.
Biz de on altı kutsal rakamımız yani.
Evet.
Hepimiz on altı aşağı yukarı on altı.
Evet on altı
Nasıl yani?
Ben on altı Haziran. on altı Kasım.
on altı Mart, on altı Kasım, kapı numaralarımız on altı.
sekiz Kasım.
Okul numarası on altı on altı.
Evet.
Hayat daha çok.
Benim okul numaram on altı on altı.
Aa, şaka gibi. Bu on altının sırrı ne ya?
Tesadüf diyelim.
Ayşe'cim seni biraz daha yakından tanıyalım. Nerelisin, neler yapıyorsun anlat lütfen.
Manisa Salihliyim. Eşimle tanıştım lisede, evlendik. Daha sonra eşimin görevi nedeniyle tayin gezdik. Diğer diğer gezdik. Ankara, Batman, İzmir, İstanbul. Emekliyim. Özel sektörde çalıştım.
Özel sektörde ne yaptın?
Muhasebe yaptım, yönetici asistanlığı yaptım, danışmanlık yaptım. Ee, her türlü kesimde çalıştım özel sektörde. Emekli oldum erkenden.
Tadını çıkarıyorum şimdi işte.
Ne iyi yapmışsınız. Peki Ayşe güzel yemek yapıyor mu?
Çok, çok
Tabii ki de. Çok.
Çok.
lezzetli yemekler yapar, pratiktir de.
Senden daha mı iyi yapıyor?
Tabii canım bak.
Evet, ben onun daha çırağıyım.
Hadi canım. Ceyda'cığım, doğru mu duyduklarım?
Yani bütün arkadaşlarım bilir. Bütün arkadaşlarım size yemeğe gelelim <laughs> diye dertleri vardır.
Öğrenciler bende yaşarlar.
Bütün öğrenci arkadaşımı toplar, onlara yemek yapar. Herkesin de aklında kalır hepsi.
Hazırsanız iki gündür merak edilen soruyu soruyorum. Ayşe ikinci gün sorunun cevabını değiştirdi. Ayşe'de botoks var mı yok mu?
E var.
İlk gün neden yok dedim bakayım.
Gürbüzcüğüm ilk defa botoks yaptım. Şimdi ben yöresel çevreden gelmiş bir kadınım, Egeliyim. İlk defa yaptırdım. Bana göre biraz çekindim. Çevremden ne diyeceğimi bilemedim. O da dan diye öyle bir, yani işte bir şey diyeceğim, ona bir kelimesi var demeyeyim. Pat diye söyleyince bir an böyle bir baykuş gibi saflaştım yani böyle.
Ya Türkan Hanımcığım, botoks yaptırmak kötü bir şey mi?
Ama Gürbüzcüğüm şimdi ilk defa yaptıran bir kişi, yani şimdi Türkiye duyu bir benim botoks konuştum.
Hayır değil.
Yani yok yanaklarımda yok astırmışım, yoru çektirmişim. Kızımın yanaklarına o da mı çektirdi? Bizim yanaklarımız güzel, taş gibiyiz, taş.
Genetik olarak.
Özkan Beyciğim, botoks yaptırdığından haberiniz var mıydı?
Vardı.
<laughs> İlk kez yaptırdım.
Ya da yeni mi öğrendin?
Ya o istediği zaman her şey oluyor zaten ya. Sıkıntı yok yani.
Kocam arkamda, kocam arkamda.
Ö- önüne ge- önüne geçme şansımız yok zaten. Hep arkasındayız.
Bu kadar dürüst olduğunuz için hepinize kocaman bir alkış. Ayşe'cim, iyi hazırlandın mı?
Hazırım.
Güzel bir menü çıkardın mı?
Dananın asadosunu getiririm. Kaburga kaburga gezdim yani kemik kalmadı bak.
Ne diyorsun ya? Dana asado mu yapacaksın?
Evet.
Vay! O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Evet, menümde başlangıç olarak enginarlı bakla var. Ege usulü ellerimle topladığım yapraklardan zeytinyağlı sarma var.
Zeytinyağlı yaprak sarma.
Evet, bir böyle bir başlangıç tabağıyla başlamak istedim. İki çorbaya blender sokup getirmek istemedim. Soğan, sarımsağı atıp da.
Bravo! Peki ara yemeğin ne?
Bal kabaklı yumuşak anne pidesi, ev pidesi yapacağım. Evet, çünkü o tarzı bir tarifim benim, yaptığım sürekli. Ondan sonra geliyor bomba dana asado ve yanında keşkek. Egeli'ye de bu yakışır.
Güzel. Salatan ne?
Evet, salatamda e, farklı bir salata olsun, hafiflesin istedim. Semizotu, e, ananaslı semizotu salatası.
Ve son olarak tatlı?
Tatlım pembe ayva rüyası. Rakiplerim hemen açacak interneti, araştırıp araştırıp dönecekler ama bulamayacaklar. Şimdi sanacaklar yarım ayva pembe ama o değil. Çok güzel bir tarifim var. Çok farklı bir tarifim var. Bir kısmını kendim uyarladım. Bir kısmı genel bir menüydü zaten. Çok güzel bir tatlı sunacağım.
O zaman artık markete gidelim mi?
Gidelim, hemen hazırım.
Ailenle vedalaş istersen.
Hazırsan gidelim mi?
Gidelim hadi.
Koş Ayşe koş!
Menüsü genel anlamı zaten asado. Böyle çok riskli ve uğraştırıcı bir şey olacak. Çünkü kritik. Onu mühürlemesi, pişirmesi çok kritik bir hamle. Ee, o yüzden menüsünü düne göre daha şey buluyorum ben. Zor ve doğru bir menü buluyorum.
Menüsü bana göre çok böyle e, ağır bir menü değil. Ama dediğim gibi tabii ki de ortada yine bir emek var. Emekten ziyade bırakacak lezzeti çok önemli. O damağımda o güzel lezzeti hissetmem gerekiyor. Yani seçtiğim menüde gerçekten sevdiğim iki tane bir şey vardır. Onun dışında sevmiyorum ama dediğim gibi sonuçta bir yarışmadayız. Yemek zorundayız. Tadı ve lezzeti benim için çok önemli. Özellikle de sunumu. Ona göre değerlendireceğim. Umarım beklentiyi karşılar.
Menüsü birbiriyle alakasız buluyorum. Zeytinyağlı sarmayla başlaması, arkasından danayla devam etmesi, arkasından tatlı bir salata sunması. Hele ara sıcağından <laughs> bahsetmiyorum bile, çok komik geldi bana. Kafası çok karışık. Bence suskunluğunun sebebi kesinlikle beceriksizliğiydi. Beceriksiz olduğu için insanlara sevimli gözükmeye çalıştı ama biz onun içerisindeki negatifliği, kötü enerjiyi ve kıskançlığını alabildik.
Menüsü bence uyumsuz bir menü olmuş. Ben menüsünü beğenmedim. Beğenmedim yani, bilmiyorum nedenini ama yani çok uyumlu da bulmadım yani.
Gel bakalım Ayşe'cim. Neyle başlıyoruz?
Çeri domates alıyoruz.
Bugün nasılsın?
Salatalık, çok iyiyim, çok heyecanlıyım.
Maşallah bütün aileni getirmişsin.
Hep yanımdalar. Tabii ki onları getireceğim.
Bu arada Ahmet abiden de yardım isteyebilirsin. Ya senin bu botoksun olay oldu. Niye sakladın Allah sen?
Ya kaynanam herkes bütün şey diyeyim, aileler izliyor diye ya. Memleket bilmiyor.
Ama ne olacak sanki?
Bizim orada laf.
Botoks yaptırmayan mı var ya? Bizim kameraman arkadaşımız İlhan bile yaptırıyor. Şimdi senin kaç yerinde botoks var?
Yemin ediyorum Allah Kur'an hakkı için ahanda buramda. Ha, tam buramda. Yanakları, kızımın yanaklarına bakar mısın? Irsi bizde yanak güzel kardeş. Askı yaptırmışım bir de. Kendine yaptırsın ama ihtiyacı var. Yandı.
Necla'nın askıya ihtiyacı var mı?
Var diyeceğim. Sen bir yaptır.
Bu arada yemeklerin iddialı olunca konuşmaya başladın bakıyorum.
Devam, vaktim yok.
E hadi bakalım.
Hadi bakalım hadi.
Ayşe Hanım gerçekten çok stratejik bir kadın. Asla gerçek yüzünü gösterdiğini düşünmüyorum. Ee, bana bakışlarından, kendini içinde tutmasından ya korktuğu bir şeyler var ya masasına oynuyor.
Ya Necla'nın seninle alıp veremediği nedir Allah sen?
Vallahi bilemiyorum. Ben her şeyi verdim, o benden daha ne alacak bilmiyorum.
Seninle uğraşıyor mu dersin?
Necla Hanım biraz beni kıskandı. Heybetli buldu böyle karşısında. Hu hu, asker eşi diyor ya, kıskandı. Her türlü kariyerimi kıskandı. Emekliliğimi bile kıskandı. E Y T'den emekli oldum.
Hadi içeceklerini de al bakalım. Necla seni kendine güvenmemekle eleştirdi. Masada kendine güvenen tek insan benim demesine ne diyorsun?
Ben de güveniyorum. Eminim ki patatesli bir menü yapacak. Aa, kafam buraya yazayım.
Diyorsun.
Pilav bile yapamaz.
Senin menünü görünce şoke olur mu sence?
Olacak. O dana asado var. O dananı şöyle bir toslasın bir kafasına.
İki gündür sakin olan Ayşe Hanım bugün farklı bir görüntü sergilemeyecek bence. Ee, yemeklerine böyle sert eleştiriler gelirse ara ara yükselebilir. Ama e, çok karşısında durabileceğini sanmıyorum yemeklerinin.
Ayşe'cim, bugün seni çok enerjik gördüm.
Huhu, bombayım.
Ne oldu sana ya?
Gaza geldim.
Kim seni gaza getirdi?
Necla. Ben o Necla. O Necla'yı da ben yakacağım. Öğleden sonra sabah ben göz açayım. Öğleden sonra bayıltayım onu ben bir gıdalarını, böyle karbonhidratları, keşkekleri yükleyeyim de bir uykusu gelsin.
Oo, vallahi özgüven tamam.
Yiyeceğim o Necla, geliyorum. Necla yiyeceğim seni. Çatladı. Heybetime bayıldı.
Yahu nereye gidiyorsun? Kasa burada. Hadi hemen arabadakileri çıkar bakalım.
Evet, çok acele ediyoruz canım. Benim hızıma yetişmen gerekiyor.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar? Üç bin. Buyurun. Teşekkürler.
Para üstünü ben alırım.
Hemen koşuyoruz. Acelemiz var.